Soyadınız, tarihin en büyük zaliminin adı olsa ne yapardınız? Herkes size Ebu Cehil'in oğlu derken o utancı nasıl temizlerdiniz? İkrime radıyallahu anh babasının karanlık mirasını reddetti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu hoş geldin süvari diye karşılasa da onun içi yanıyordu. Yemin etti, Allah'ım İslam aleyhine harcadığım her kuruşun iki katını İslam için harcayacağım. İslam aleyhine attığım her adımın kefaretini canımla ödeyeceğim. Yermük Savaşı. Karşıda 200 bin kişilik Bizans ordusu demir bir sel gibi geliyordu. Müslümanlar sadece 40 bin kişiydi. Bizans'ın sol kanadı çok sert yüklendi. İslam safları bozulmaya, sancak yere düşmeye başladı. Büyük bir bozgun yaşanmak üzereydi. Herkes geri çekilirken bir atlı ileri fırladı. İkrime bin Ebu Cehil kılıcını çekti ve kınını dizinde kırıp attı. Bu, dönüş yok demekti. Halid bin Velid yapma deyince haykırdı, bırak beni Halid. Ben yıllarca Resulullah'a karşı savaştım. Bugün mü kaçacağım? Ve bağırdı, kim ölmek üzere bana biat eder? 400 yiğit cevap verdi. Bu ölüm birliği, 200 bin kişilik ordunun kalbine bir mızrak gibi saplandı. Orduyu durdurdular ama hepsi yere serildi. Savaş bittiğinde İkrime kanlar içindeydi. Su diye inledi. Getirilen suyu tam içecekken yanındaki Haris'in iniltisini duydu. Ona götürün dedi, içmedi. Suyu Haris'e götürdüler, o da Ayyaş'ın sesini duydu, ona götürün dedi. Ayyaş'a gittiler, şehit olmuştu. Geri döndüler, Haris şehit olmuştu. İkrime'ye koştular. Başkomutan Halid'in dizinde, o suyu içemeden o da Rabbine kavuşmuştu.